Hepimiz şimdi e, başlıyoruz. Haydi yakalım. Tableti biraz koşuyor. Ona kızmayın lütfen. Daha param yok. Gerisini alamıyorum. Hop. Şimdi şimdi acaba bunu geliştireceğim. Bir arkadaşlar ben de siz iyi olun diye hıp hızlı yapıyorum hepsini. Hıp hızlı. İki saat uğraşmıyorum diye. Şuraya bakın. Day bir. Arkadaşlar özür dilerim bu kısa videolar için. Ama ben artık birazdan bir kayıt kapanacak. Bu seriyi beğenirseniz en az iki like, iki like, iki like'ınızı alırım. Bakın kazmayı bakın geliştirdim ben bunu. Kaleyi geliştirdim. Bakın yanlarına bir şeyler yapıştırdım kalemi. İyi mi? Para gelirini arttırdım. Haydi bakalım. Yarınki videoda da veya bir gün de atabilirim. Gideceğiz. Film açacağım ben size, izleyeceksiniz. Kendi videolarımın hepsini izleyeceksiniz. O yüzden o video manyak olacak. O video da mükemmel olacak. Ya niye olmuyor arkadaşlar? Bir şey mi oldu?
Arkadaşlar kalem kırıldı. Arkadaşlar e, ben artık kaydı kapatacağım. Ben şimdi ben bu artık yani ya daha sonra yine açacağım ama geliştireceğim. O yüzden görüşürüz. Hepinize bay bay.